Magazin dünyasında yaşanan son gelişmelerin yer aldığı haber turumuzda şimdi sıra.
If I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose all you gotta do.
Magazin Hattı ekibi Survivor yarışmasının başarılı ismi Barış Murat Yağcı ile Etiler'de bir kuaförde bir araya geldi. Saçlarını kestiren ünlü isim yeni imajıyla ilk kez görüntülendi.
It's right now. You don't wanna waste this time. 어디든지 가줄게.
Çok özel bir gece var bu akşam. E, o yüzden oraya çok ekstra hazırlanmak istedim. Sonuçta erkeğin de saçı sakalı maksimum yapabildiği makyaj. E, o yüzden şey e, iyi oldu.
Kuaför çıkışında magazin hattı mikrofonuna konuşan Yağcı çok özel açıklamalarda bulundu. Sevenlerinin merak ettiği bir husus var. O da ünlü ismin Survivor'da olup olmayacağı.
Evet, yani öyle bir durum var. E, ciddi bir şekilde. Ha, hayırlısı yani, bu saatten sonra hayırlısı. Gidersem hani erken dönmek için değil, gerçekten e, iki bin yirmi normal sezon, iki bin yirmi iki All Star, e, bir tane artık bir, bir kupa olsun isterim yani.
Barış Murat Yağcı sevimli köpeğiyle yaptığı sosyal medya paylaşımlarıyla da dikkat çekiyor. Belli mi olur? Can dostuyla ortak bir projede yer alır belki.
Ufaklık bana geldiğinden beri enteresan proje teklifleri oldu. Çok enteresan. Henüz ufak. <laughs> Daha bebek bir yaşına girmedi. Biraz daha büyüsün, birlikte bir şeyler yapacağız gibi duruyor.
Ünlü ismin özel hayatı da merak konusu. Yalnız olduğunu söyleyen beyefendi aradığı aşkı en kısa sürede bulur umarız.
Anlık bir şey bu yani, birinin gözüne baktığında o etkileşimi alman gerekiyor. Onu da almadan hani bir şeye başlamanın çok bir mantığı yok. Ee, o yüzden ben de kendim için hayırlısını diliyorum ve bekliyorum.
Kültür Yolu Festivali kapsamında Diyarbakır'da sahne alan Murat Boz, sevenlerinin yoğun ilgisine maruz kaldı.
Hani gel bir kibrit çak, şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın, bana külleri kalsın.
En güzel şarkılarını Diyarbakırlılar için seslendiren yakışıklı popçu performansıyla beğeni topladı.
Arıyorum akıp giderken ömür, bir haberini almaya razı gönül. Beni bana bıraktın halime, herkes üzülür.
Ancak konserde tatsız bir anda yaşandı. Şarkı söylediği esnada Murat Boz'un yüzüne yabancı bir cisim fırlatıldı.
Senin ama, senin ama. Yani kalbimde
Konser devam ettiği için ne yapacağını şaşıran Murat Boz kısa bir süre sonra şarkıyı söylemeye devam etti.
Bak bu yangında
Başrollerinde Seda Bakan ve Nilperi Şahinkaya'nın yer aldığı Gelin Takımı filminin ön gösterimi ünlü isimlerin katılımıyla gerçekleşti. Uzun zaman sonra ilk kez bir arada görüntülenen Murat Boz ve Hadise'nin samimi halleri dikkat çekti.
Hadi gel bir kibrit çak şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın.
Bu arada şarkıcı Hadise ile yönetmen Şenol Sönmez'in bir süredir aşk yaşadığı söyleniyor. Etkinliğe birlikte katılan ikili aşk dedikodularını iyice alevlendirdi.
Aşk kokusu var, havada aşk kokusu var.
Gösterim sonrası Seda Bakan'la kol kola kameraların karşısına geçen Hadise arkadaşına tam destek verdi.
Yani ben artık böyle dram şeylerden sıkıldığım için bu film bana ilaç gibi geldi. Hayran kaldım sana, tüm ekibe. Çok güzel bir hikaye, çok tatlı bir hikaye. Mutlaka herkes izlesin.
Duyarlı kişiliğiyle bilinen Hadise, kadın, hayvan ve çocuk cinayetlerine de değindi.
Kadınlarımızı, çocuklarımızı, hayvanlarımızı koruyun lütfen. Yani artık bunun için yalvarmak gerekmiyor diye düşünüyorum. Ee, bir şeyler, bir şeyler hakikaten artık değişmeli diye düşünüyorum.
Türkiye'nin dört bir yanından gelen barınak görüntülerine de tepki gösteren Hadise sert konuştu.
Allah belalarını versin diyorum ya. Yani ben bu konuda şu an kameralar karşımda diye böyle tatlı tatlı konuşmayacağım. İğrenç şeyler oluyor. Bunu yapan insanlar e, çok ağır bir şekilde cezalandırmalı. E, çok saçma şeyler ya bunlar. Bu nasıl bir şey? Bu insanlık değil ya. İnsanlık değil. Ben inanamadım. Videoyu izleyemedim bile.
Seda Bakan hadisenin ardından rol arkadaşı Nilperi Şahinkaya ile birlikte basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Filmde flörtöz bir karaktere hayat veren Nilperi Şahinkaya, gerçek hayatta da flörtöz biri olduğunu söyledi.
Bana çok benziyor, evet.
Flörtöz kısmı?
Flört, e, tabii ki. Sağlıklı bir şey olduğunu düşünüyorum flörtün. Bence herkesin flört etmesi gerekir, değil mi Seda?
Evet aşkım. Aslında aşkı arayanlar diyelim.
beş yıldır birlikte olduğu Emre Yusufi'den ayrılan güzel oyuncu biten ilişkisi hakkında da konuştu.
Bazı ilişkilerin ömrü oluyor diyelim.
Bir ilişkinin ömrü bitti galiba.
Evet ama e, o işte o herkese yakışan şekilde bitmesi önemli, bitiyorsa da.
Ünlü ikilinin ardından sözü Murat Boz aldı ve Diyarbakır konserinde başına gelen talihsiz olayı değerlendirdi.
Her yerde böyle bir e, şey olabilir. Yani buna benzer şeyler olabiliyor, her yerde olabiliyor. Münferit bir mevzu. Büyütecek bir şey yok. Hiç önemli değil. Hiçbir şeyim yok. E, o an anlık tabii bir, e, bir tabii bir insan şok oluyor. E, münferit bir mevzu. E, Diyarbakır halkı çok misafirperver. Hakikaten çok mutlu olduğum, her dakikasından çok keyif aldığım, çok güzel bir konser geçirdik hep birlikte. Çok şükür. Ee, inşallah tekrar e, Diyarbakır'da sahne almayı iple çekiyorum, öyle söyleyeyim.
Astrologlar iki bin yirmi beş yılının aşk ve evlilik yılı olacağı öngörüsünde bulundu. Murat Boz ne diyecek bakalım bu konuda?
Vallahi hayırlısı olsun ee, inşallah diyeyim. İnşallah.
Var mı bir aday?
İnşallah. Yani şu an yok. Ama yani olsun isterim. Neden olmasın?
Murat Boz'un evleneceği kadında aradığı özellikler nelerdi peki?
Bu iş biraz enerji işi. Biraz karşılıklı birbirini tanıma, anlama.
Spor yaptığınız için yiyeceklere çok dikkat ettiğinizi biliyoruz.
Evet.
Formda kalmanız için yani bu bir kriter olur mu sizin için, yani yemek yapması özellikle ya da sizin yediğiniz yemekleri yapması?
Vallahi gönlü güzel olsun. Birlikte biz yaparız ya. Ben de yaparım, o da yapar. Fark etmez. Yeter ki e, aynı yolda yürümeye baş koymuş olalım.
Hadise'nin yakın dostu Seda Bakan, filmin ön gösteriminin ardından gerçekleşen gala gecesinde kırmızılar içinde kameraların karşısına geçti. Güzel oyuncuya Hadise'nin yönetmen Şenol Sönmez'le aşk yaşadığı iddiası soruldu.
Aşk haberi çıktı Şenol Bey'le. Doğru mudur değil midir? Yakın
Onu bana sormayın. Ay ay aman aman.
aman aman aman
Başarılı oyuncu Gökçe Bahadır, eşi Emir Ersoy'un doğum günü partisinde talihsiz bir kaza yaşadı. Güzel oyuncu pastanın mumlarını üflerken saçları alev aldı. Kazayı ucuz atlatan Bahadır'ın o anları kameralara yansıdı. Yüzü olduğu markanın Esma Sultan Yalısı'ndaki etkinliğine katılan Gökçe Bahadır bu konu hakkında konuştu.
Küçük, çok küçük bir talihsizlik.
Siz anlamadan Emir Bey söndürdü.
Aynen, çabuk söndü. <laughs> Neyse ki ucuz atlattık.
Bu özel gecede eşiyle birlikte sahneye çıkan güzel oyuncu performansıyla beğeni topladı.
Haykıracak nefesim kalmazsa bile ellerim uzanır olduğum yere, gözlerim görmese de bulurum yine, kalbim durmuşsa inan çarpar seninle.
Harbiye'de konser veren Teoman İstanbullu müzikseverlerle buluştu. Konser boyunca elini cebinden çıkarmayan ünlü sanatçı rahat tavırlarıyla dikkat çekti.
Aralarında kadınların da yer aldığı bir grupla Cihangir'de bir mekan çıkışı görüntülenen Edis, kameraları karşısında görünce şaşkınlığını gizleyemedi.
Edis Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyiyim, siz nasılsınız?
Nasılsınız efendim? Doğum günüydü sanırım arkadaşınızın.
Evet, nereden gördünüz ya?
Hanımefendileri sorsaydık, geçerken gördük biz de. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyiz, iyiyiz, çok iyi.
Hanımefendileri sorsaydık sizinle geliyorlardı ama.
Arkadaşlar her gelen hanımefendinin bir şey mi olması gerekiyor? Niye soruyorsunuz böyle şeyler?
Yok, arkadaşınız sanırım bizi görünce çekildiler, o yüzden sorduk.
E tabii ki arkadaşımız çekinmedi. Kimse kimseye alışık değil kameraların.
Köyde zaman...
Kısa bir süre önce memleketi Uşak'a gidip köyünü ziyaret eden ünlü popçu traktör kullanmıştı. Hazır yakalamışken bu konuyu sormamak olmazdı.
Köyü soralım efendim, nasıl zaman geçti?
Evet ya, çok güzel <laughs> geçti. Traktör kullandım ve çok çok keyif aldım. Özlemiştim e, ailemi.
Hı hı.
Onları gördüm. Çok güzeldi. Hadi iyi akşamlar.
Öyle bakma inanırım. Yalan yalan yalan.